Şimdi e, kasten adam öldürme ilaç gibi ilacın içine zehir koyarak insanları öldürmüş olanlar var Batı'da. Yani mesela baş ağrısı ilaçlarının içerisine e, siyanür koyup iki defa olmuştur. Bir tanesi bulundu. Bir kadın kocasını zehirlemek istiyordu ve maalesef sadece onu değil, onunla beraber başka insanları da zehirliyor ki topluca, yani baş, yani kendisinden şüphelenmesinler diyerekten e, işte bir markette satılan ağrı kesicilerin içerisine siyanür koyuyor yani ve de başka ölenler de var. Kendi kocası da ölüyor tabii ve de e, bunu ilaçların içinde, bir tanesinin içinde yeşil bir kristal buldular.
Hmm.
F B I'nin laboratuvarlarında o yeşil kristalin aslında akvaryumun içerisinde zararlı bitkileri öldüren hmm. bir madde olduğunu buldular. Ve dediler ki katilin akvaryumu var. Ve kocasını öldüren kadının evinde akvaryum olduğu, yani o evde, ölen adamın evinde akvaryum olduğu çıktı meydana. Ve o kristal, yeşil kristalin de kadının evindeki akvaryumda kullandığı ot öldürücüyle aynı marka olduğunu tespit ettiler. Meğerse kadın o ot öldürücü, akvaryum zararlılarını öldürücü kutuyu, kutunun içine siyanür koymuş.
Hmm.
Ondan sonra oradan alıp alıp tabletlerin içine koymuş ve böylece bir tabletin içine de onun yeşil bir kristalinden gelmiş. Ve böylece bulundu. Ama seksen ikide Chicago'da aynı şekilde baş ağrısı ilacının içerisine koyduklarında bulamadılar kim olduğunu. Bir on kişi kadar öldü. Kimin koyduğunu bulamadılar. Bir öğretim üyesi vardır, katil, bombacı, deli bombacı diyerekten e, matematikçi.
Matematikçi.
Bu bombayla adam öldürmüş olan. Ondan şüpheleniyorlar. Ondan D N A almak istediler. Çünkü ilaç kutularının üzerinde bir D N A var ve dediler ki o olabilir. O da vermiyor. Şu anda ömür boyu hapis fakat imkanı yok. Benim ondan ilgim yok. Ben hiçbir zaman siyanür almadım hiçbir yerde. Kimseyi de zehirlemedim diyor ve vermiyor. Ve zorla alamıyorlar. Belki odur o, o şeyleri de yapan diye düşünüyorlar ama verilmiyor. Evet, şimdi zehirlemeyle ilgili olarak e, geldiğimiz bu noktada e, konuşabileceğimiz tabii ki birçok şeyin arasında zehir, e, siyaset, iktidar üçlüsü, yani hmm. Osmanlı'nın e, sadece Osmanlı'nın değil bütün hanedanlıklarda e, batıdan doğuya birbirinin ayrılmaz bir parçası. Yani insanlar Ne yazık ki birbirlerinin e, önünü, önlerindeki bir takım engelleri kaldırmak için bunları kullanmışlar.
Hmm.
Kadınlar kendi çocuklarının diyelim ki tahta geçebilmesi için hep bunları yapmış.
Evet.
Romalılardan beri, belki daha da önceden beri. Osmanlı'da ne diyorsunuz?
Var mı yok mu ne diyorum. Şimdi e, olmamıştır yoktur demek zor. E, ama hep rivayetler var. Yani e, siyasette yani böyle bir entrika içinde birbirini zehirleyen bir harem görüntüsü yanlış.
Hı hı.
Yani bunu bir şey yapmak lazım, söylemek lazım. Ee, öyle olmuş olsa biraz daha fazla e, kayıt, belge, e, rivayet filan e, bırakırdı.
Belge, bilgi, kayıt olur. Hı hı.
Yani bir işte Kösem Sultan'la ilgili bir e, rivayet artık e, nine olmuş vaziyette. E, şeyi e, dördüncü Mehmet'i, Avcı Mehmet'i e, zehirletip e, yerine başka bir torununu tahta çıkartacağı gibi bir rivayet ama e, işte Mehmet'in annesi e, Turhan Valide bunu duyup öldürtüyor Kösem'i. Şimdi <laughs> az var. Rivayet olarak bile e, az var.
Az var.
Ee, Başka bildiğim bir örnek meşhur kuyucu Murat Paşa, işte Anadolu'da e, insanları kuyulara doldurup öldüren e, Murat Paşa, kuyucu Murat Paşa, Safaviler üzerine e, sefere İran'a giderken Diyarbakır'da Diyarbakır valisi e, Nasuh Paşa tarafından zehirletiliyor diye. Yine ama bunları e, şimdi delil olmadan sadece rivayetlerle işte bir kronikteki bir kayıtla bunları söylemek e, çok zor. Mesela Fatih'in zehirlenmesi çok yaygın bir hikaye olarak anlatılıyor ama yani şöyle bir bakılınca Aşık Paşazade'nin bir eski kroniğin bir iki satırından e, çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
O da sağa sola çekilebilecek bir e, satır. Yani bizim mesleğimiz <laughs> sizinki gibi değil, maddi kanıtlar yok. Ee, inanır mısınız, inanmaz mısınız gibi. Fatih yani e, damla hastalığından, nikristen, e, guttan muzdarip, çok aşırı kilolu, ayağında yaralar çıkmış filan.
Evet, evet,
Yani çok acısı var. Buna rağmen bir son sefere çıkıyor. Ee, o seferde Mısır üzerine. Çok büyük bir ihtimalle, çünkü Anadolu tarafına e, gidiyor. E, Tursun Bey, Fatih'in tarihçisi Tursun Bey, e, işte Acem üzerine miydi, Mısır üzerine miydi malum olmadı diyor. Çünkü ölüyor Gebze taraflarında. E, Aşık Paşazade diyor ki, e, önce hikayeyi anlatıyor. Ayağından çok zahmeti vardı. Bütün hekimler diyor cem oldu. Yani bir şey yapmışlar, konsültasyon yapmışlar, ne yapalım buna filan diye.
evet.
İlaç vermişler daha korkunç acılar içinde olunca e, belki siz bizi aydınlatırsınız. Şarabı fari verdiler diyor.
Yani bir içecek bir şey, oradaki şarap, bir meşrubat veriyorlar.
Evet.
Şarabı fari, yani vazgeçtiren, vazgeçtiren şarap. Neden? Hayattan mı feragat ediyor falan.
Belki antidot diye bir şey veriyor demek ki.
Bunun bir şey veriyorlar.
Panzehir zannedilip bir şey veriyorlar. Evet.
Şarabı fari, hayır, ilaç fayda etmeyince acısını dindirmek için veriyorlar.
Yok. Etmeyince.
Bunun üzerine ölüyor.
Evet, ötenazi, ötenazi yani.
Yani bir tür ötenazi gibi, ha bir ötenazi yapma, yani bile bile zehirli bir şeyi hekimler öyle e, falan rüşvetiyle ya da işte bir iktidar oyunu falan değil ama acısını hafifletmek için hiç olmazsa acıyı hissetmesin diye bir madde vermiş olabilirler ama ben tarihçi olarak bilmiyorum ne verdiklerini.
Evet. Evet. Ama acısına dayanamayıp yani, evet.
Adı şarabı fari. Yani öyle geçiyor. Ama bu sonradan işte değişe değişe işte hana şey verdiler, şarap verdiler, işte o da içti, ciğeri yandı, işte kana kana içti, öldü filan diye gidiyor ama zayıf görüyorum.
Kasten öldürdüler diyor.
Harem içinde böyle hikayeler bir iki örnek dışında yok. Yani üçüncü Selim'le ilgili çok çok zayıf bir e, rivayet e, söyleniyor. İşte zehirlenmiş, ölmemiş ama e, çocuk yapma yetisini e, kaybetmiş filan diye.
Kaybetmiş.
E, onu da çok yani zor bir şey ama zehir böyle bir e, haremde bir zehir kültürü e, olduğunu söylemek benim için biraz güç. Erken yani, hatta biraz daha fazla çalışılmalı. İşte Ebru bize şeyi gösterdi. E, zehirlemeler yapmak için e, iktidar oyunları, e, o da belki bir iktidar oyunu ama yüksek seviyede politik oyunlara e, girmeye gerek yok. Çok daha işte halk e, tabakasında da oluyor. Bu anlamda e, var mı? E, çok yansıyan bir şey yok kayıtlara. Yani mesela haremde zehirlenerek öldü e, falan e, gözde İkbal ya da kadın gibi bir kayıt e, yok diyebilirim.
Çünkü yani şöyle çok ciddi biçimde ticaret yapıyorlar Batı'yla, İtalyanlar ve işte Venedik'le vesaire.
Tabii, tabii.
O tarihlerde Batı'da inanılmaz bir zehirleme dalgaları var. Yani binlerce insan birbirlerini, birbirini zehirlemiş vesaire, envai çeşit zehir, bundan çok para kazanan insanlar var, zehirci tutanlar var vesaire. Yani bu bilginin saraya ve genelde imparatorluğa gelmemiş olması mümkün değil. Yani bunlar bunu biliyorlardı. Nasıl yani bu kadar dışa kapalı, yani bu, bu Butan gibi bir memleket değil ki şey olmasın.
Hayır, hayır, hayır. Yok yani.
Çok çok ciddi alışverişi olan bir yer yani, olsaydı yazılırdı herhalde diye.
E işte olsa yazılır, daha fazla kaydı olurdu diye düşünüyorum.
Evet, kaydı olurdu. Birisi yazardı.
Evet.
Çünkü bütün bu şeyler zehirlenerek öldü vesaire genellikle batılı kaynakların da ortaya çıkarttı.
Yani evet.
Yani bizden değil de dışarıdan e, genellikle söylenen şeyler.
Tabii.
Onların da aklı hemen ona çalışmış. Çünkü kendi tarihleri paralelinde sürekli zehirlemeyle gittiği için.
Yani mesela bir coğrafya dağılımını söylemek zor ama mesela İtalya, bir Rönesans <laughs> İtalya'sı filan, o dünyada biraz bir konsantrasyon var gibi geliyor.
Yani zehirli posyonlarla e, insanları ortadan kaldırmak.
Evet.
Bir, yani bu biraz da kültürel de bir şey.
Çok, çok yaygın. Çok yaygın yani Borgia'ların evine akşam yemeğe gittik diyenlerin sayısı çok azmış.
Yani işte
Çünkü giden <laughs> o, o sofraya oturan zaten ölüyormuş yani bu cümleyi de söyleyemiyorlar.
yani yani Osmanlı'da
Mediciler,
Yemeğe çalış ve
yani yani
ardından Mediciler.
Mediciler, evet.
öldürme e, harem için özellikle e, söylüyorum, bir defa çok kapalı bir kutu. E, ikincisi e, yani padişah açısından bunu yapmak, e, yani öldürmek zaten başka metotlar var. Çok böyle bir şeye gerek e, görmüyor. Yani e, tarihçi de belge olmadan bence şey yapmamalı, çok fazla e, ileri gitmemeli. Evet, yani alçak gönüllü bir takım spekülasyonlar yapmalı ama rivayetler bile çok az. Yani dolayısıyla ben çok fazla sizi belki tatmin <laughs> edemeyeceğim. Yani diziler dizilerdeki imajın tersine, yani e, bunun e, çok zayıf bir damar olduğunu.
Ay yok, evet. Heh, yani.